Merhabalar herkese. Ben Empa Teknoloji Yapay Zeka ekibinden Arda Mamur. Bugün size yeni bir Ar-Ge projemiz olan drone görüntülerinden elde edilmiş verilerde semantik segmentasyon işlemi uygulayan ve bunu FPGA uç cihazda gerçekleştiren yapay zeka sistemimizden bahsediyor olacağım. Bu çalışmada semantik drone dataseti açık veri seti olarak kullanılmıştır. Drone üzerine yerleştirilen yüksek çözünürlüklü kameralar aracılığıyla önceden belirlenmiş alandaki 20 farklı ev baz alınarak 5 ila 30 metre yüksekliğinden çekilmiş 400 adet resim bulunmaktadır. Kullandığımız semantik drone datasetinin örneklerini şu an ekranda görebilirsiniz. Sol tarafta orijinal görüntü olarak kullandığımız drone'dan çekilmiş veriler var. Sağ tarafında ise hedef maske olarak belirlenen orijinal maske görüntüleri bulunmakta. Bu projede verinin toplanması, verinin ön işlenmesi, yapay zeka modelinin tasarlanması, tasarlanan modelin veri setiyle eğitilmesi, FPGA üzerine entegre edilecek modelin son haline getirilmesi ve son haline getirilen modelin de FPGA üzerine implemente edilmesinden oluşmaktadır. Verinin toplanması ve verinin ön işlenmesi aşamasında temel olarak görüntülerdeki her bir piksel değeri hangi sınıfa aitse o değerin ondalık hali maske resimler üzerine yerleştirilir. Yapay zeka modelinin tasarlanması aşamasında ise bir önceki projemiz olan medikal görüntü işlemede bahsettiğimiz UNet mimarisi kullanılmıştır. Ancak bu projede farklı olarak biz performans kriteri olarak Dice Loss yerine Sparse Categorical Entropy kullanmayı tercih ettik. Model eğitimimizi tamamladıktan sonra da FPGA üzerinde implement edilecek modelin son haline evrilme aşamasına geçmiş olduk. Bu aşamada daha önceden bahsettiğimiz gibi Xilinx'in Vitis AI geliştirme platformunu kullandık. Bu platform sayesinde biz eğittiğimiz modeli kuantalama ve compile işlemlerinden geçirerek bir binary formata dönüştürdük. Ve bu sayede bizim yapay zeka modelimiz FPGA uç cihazda koşar hale geldi. Projeyi özetlemek gerekirse drone üzerine yerleştirilmiş yüksek çözünürlüklü kameralardan alınan ve yaklaşık içerisinde 20 tane sınıfa ait olan veri seti Vitis AI platformu sayesinde öncelikli olarak verinin ön işlenmesi, daha sonra yapay zeka modelinin oluşturulması ve eğitilmesi, eğitilen modelin FPGA uç cihaza entegre edilmesi için son hale getirilmesi ve implementasyon aşamalarından oluşmaktadır. İmplementasyon sonucu saniyede 120 görüntü işleyebilen ve bunu %89 bir piksel tabanlı doğruluk payıyla ortaya sunan bir yapay zeka modeli oluşturulmuştur. Biz bu projemizde de bir önceki çalışmamızda kullandığımız Xilinx'in Kria KV260 Vision AI Starter Kit cihazını kullandık. Şimdi sizinle birlikte projemizin demo videosunu inceleyebiliriz. Şu anki demomuzda da görebileceğiniz üzere en sol tarafta drone'dan alınmış ham görüntü, yani orijinal görüntü.
Ortada hedef maske, yani bizim tespit etmek istediğimiz, segmente etmek istediğimiz objelerin maske görüntüsü. En sağda ise bizim uç cihaza aktardığımız ve bu uç cihazdan sonuç elde ettiğimiz modelimizin çıktı maske görüntüsü bulunmakta. En sağ tarafta da renk skalalarına göre sınıfların hangi renklerle temsil edildiğini görebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı ve görüşlerinizi bize Empa Community üzerinden iletebilirsiniz.